Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kenar yapımını göstereceğim. İsterseniz benim gibi böyle yapmış olduğunuz bluzun kenarına ya da battaniye kenarına ya da havlu kenarına bu motif kenar nasıl yapılır size onu göstermek istiyorum aşama aşama. Öncelikle dört zincir çektim. Böyle trabzanlar üzerine bu kenarımı yapacağım. dört zincirimi çektim. bir, iki, üçüncü ikili trabzanımın üzerine hiç tığımın üzerine almadan battım, çıktım. Bu şekil. Sonra bir, iki, üç, dört zincir gene çektim. Gene bir, iki, üçüncü trabzanımın üzerine batıyorum. Bir seferde çekiyorum. Şimdi bakın burada dört zincir çekmiştim başta. bir batmıştım. Burada iki, burada üç. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine ilmek almadan battım, çıktım. Bakın şimdi şurada bir, iki, üç, dört tane batıp çıktık sık iğne. Ee, arada bir, iki, üç boşluk var. Şimdi bunu yaptıktan sonra çeviriyorum ters yöne. Çevirdikten sonra tığımın üzerine bir, iki kez doladım. Birinci boşluğa değil, şu ortadaki ikinci boşluğa batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, yani üç kere de çıktım. dört zincir çekip batmıştım ya, bu birinci üçlü trabzanımı oluşturuyor. Bu ikinciyi oluşturuyor. İki tane burada oluştu trabzanım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine üzerine çift doladım tığımın ve aynı boşluğa üçlü trabzanımı yapıyorum. üç kere de çıkıyorum yani. Yine tığıma çift doladım. Aynı deliğe üçlü trabzanımı yaptım. Bakın şimdi aynı delikte bir, iki ikili trabzan, üçlü trabzan oluşmuş oldu. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine aynı deliğe tığıma çift ilmek alıp üçlü trabzan iki tane daha yapıyorum. Bu birincisi, bu da ikincisi.
Şimdi ne oldu? Birinci boşluğu bırakmıştık. İkinci boşluğa bakın üçlü trabzan grubu bir, iki, üç tane oluşturmuş olduk. Şimdi yine dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip şuraya batıyorum. Üzerine almadan ve çıkartıyorum. Şimdi tekrar çeviriyoruz ve ipimizi de ön tarafa alıyoruz. Şimdi bakın bu şekil oldu. Şimdi burayı dolduracağım, şu boşluğu. İpimin üzerine bir kez alıyorum. Tığımın üzerine bir kez ipimi alıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Kaç tane yapacağım bu boşluğa ikili trabzan? yedi adet. yedi tane bu boşluğa ikili trabzan yapıyorum. bir yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptım. Bakın bu şekil aldı. Yani şu anda nereye, hangi kısmı dolduruyoruz? Şu kısmı dolduruyoruz. Şimdi şu boşluğa batıp çıkıyorum sık iğne. Ve şimdi bu boşluğa yedi tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bu da yedi olacak. yedi. Şimdi şu araya sık iğne batıp çıkıyorum. Bakın bu şekil oldu şimdi. Burayı yaptık, burayı da yaptık. Şimdi burayı yapacağız. Şu boşluğa yedi tane ikili trabzan yapacağız şimdi. Bu aralara sık iğne battık.
Bir, ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. Yine bu aradaki boşluğa, şu trabzan arasına sık iğne batıp çıkıyorum. Sonrasında buraya da bir batıp çıkıp sık iğne. Evet, bakın modelimiz oluştu bu şekilde. Gayet kolay, basit. Umarım e, anlatabilmişimdir. Faydalı olabilmişimdir. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.